Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yol asfaltlama işlemine devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Halfeti ilçesinde yol bakım onarım çalışmalarını sürdürdü.
Şanlıurfa'da hava sıcaklıklarının asfaltlamaya uygun hale gelmesiyle birlikte Büyükşehir Belediyesi kırsal bölgelerde asfalt öncesi hazırlıklarında sona geldi. Karagülü, sakinliği ile bilinen Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nin harika doğal güzelliklerine sahip Halfeti ilçesine yönelik yatırımlarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Halfeti kırsalında asfalt öncesi çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda Halfeti ilçesinde 59 kilometre greyderli ve malzemeli bakım onarım çalışması yürüten ekipler 57 kilometre stabilize yol yaparak vatandaşların hizmetine sundu. Ekipler ayrıca 50 kilometre mekanik yol çalışması, 2318 ton asfalt ile yolların bakım onarımını tamamladı. Çalışmalar kapsamında 380 metre beton boru da uygulandı. Halfeti Gürlüce Kırsal Mahalle Muhtarı Tevfik Erkan, 13 ilçe içinde planlanan çalışmaları birer birer hayata geçiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçelerindeki kırsal yolların asfalt öncesi son hazırlıklarını tamamlayarak ardından asfalt çalışması başlatacağını belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu Halfeti bizim bu Güllüce yolların yaptıktan dolayı, bu hizmetten dolayı teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar. Burada çalışan bütün arkadaşlar, emeği geçen hepsine de teşekkür ederim.